Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birazcık alışveriş yapalım mı videosu çekeceğiz. O zaman başlayalım. Benim bayağı bir elmasım ve param var. Ee, hadi şimdi sepete girelim arkadaşlar. Evet. Böyle gidelim. Ha, arkadaşlar bu arada indirimleri bir elmaslık şey gelmiş. İşte ne bileyim tavuktur, zombi gibi bir şeydir. Ee, onlar gelmiş. Şimdi size onları göstereyim. Şöyle. <clears throat> Nerede? Ha, bu kız için, bu da erkek için böyle. Ben kızı kullanıyorum tabi. Böyle. Geri alemini. Evet, şimdi sepete girelim. Ee, bundan almayacağım çünkü bu hipoglif bende var, size göstereyim bakın. Nerede? Ha. Bakın burada hatta binek. Hatta yani binek benimki böyle. Arkadaşlar. Neyse geri girelim. Ee, buralarda çok böyle alacağım bir şey yok. Hermes zaten hep paralı. Bunda mum kedi var. Ben de eskiden mum kedi vardı ve mum çok yani elmas. O neyse ne işte o da aynı şekilde. Böyle şeyler var. Yani alacağımı düşünmüyorum ama alacağımı düşünmüyorum ama belki şunu alabilirim. Yani beğendim. Gidelim. Bunları geç. Hmm, geç. Aa, bunlar mı geldi? Ben hemen alacağım. Ay. Bunlar mı geldi? Ben hemen aldım arkadaşlar. Çok, çok heyecanlıyım. Ay. Sonra hayvanlar var yine aynı şekilde arkadaşlar yani. Aa, pozlar. Hmm. Ben bunu alayım. Böyle. Şimdi elmasım bitti yani baş, bas, başka şeylere de harcayacağım elmasımı yani. <laughs> O da sonracığıma bakalım ne var. Hmm, ama hmm, başka hayvanlar, karakter. Aslında bu şeyleri de alabilirim. Neyse. Arabalar var. Burada şeyler. Bunlar da zaten şey. <clears throat> Hmm, başka ne yapabilirim ki arkadaşlar? Ee, ne olabilir? Şunu alabilirim. Bunu. Ama öyle de kırk bin T L kalıyor arkadaşlar. Benim böyle paramın yüz binlere çıkmasını istiyorum.
Bence almayayım. Bence almayayım. Mısır paketinde e, Horus Şahin zaten bence bunlar çok yani şeyler. Size öyle geliyorsa bana bence çok şey. Neden? Çünkü param çok az. Ondan sonra başka da bir şey almayacağız herhalde. Yani başka ne alabiliriz ki? <laughs> Ama ben bunu da almayacağım. Bunu da yani. Keşke şunu alabilseydim. yüz kırk elmas. Sonra ne alsak? Neyse bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada kan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Videom bu kadardı maalesef. Bu arada arkadaşlar neden benim kanalıma abone olmuyorsunuz? Bir yirmi abone olamadım. Hadi bir elli yapalım bari. Kutlama yapacağım diyorum. Niye kimse abone olmuyor? Ha? Niye? Allah Allah. Niye kimse abone olmuyor? Ben üzülüyorum böyle. Allah Allah. Kanal videolarıma like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayacaksınız bir daha. Tamam mı? Her benim kanalımı gördüğünde abone olacaksınız. <laughs> Bak oradaki Ayşe ne Ayşe bilmem ne, ne diyor. Ha, Ayşe P K X'de de kızıyor abone olmuyorsunuz diye. Tamam, hadi videolarıma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videom bu kadar da. Görüşürüz.